Are you ready?
Are you ready? Hepinize merhaba arkadaşlar, GoldGame hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve arkadaşlar. Gördüğünüz gibi egg wars oynuyoruz. Umarım siz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar yanımda kimse yok. <laughs> Yine aynı. Moral bozuyor. Neyse. Şöyle yapacağım. Şöyle. Hop. Kapat şöyle. Bugün arkadaşlar bir konuşacak konum da yok. Var aslında yani. Biraz sohbet ederiz. Doğaçlama girdim. Yani ne gelirse onu konuşacağım. Hop şunları al şöyle at. Biraz rap gibi oldu lan. Şunu al şöyle at. Tamam. Rap yapacağım arkadaşlar ben. Benim bundan sonraki işim rap. Hop şöyle ortaya gidip arkadaşlar hemen biraz diye alacağım. 5-6 tane de. Şöyle al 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 al. Bu arada yeni mouse aldım. Bundan önceki eski videosunu izlediyseniz zaten söylemişimdir. Are you ready? Go. Hop şöyle. Bir tane daha ver. Eyvallah kardeşim. Adam gelmesin bana. Videoda çok uzatmak istemiyorum. Hemen hızlı gelişeceğim. Hop 11 tane oldu bile. 18 tane. 2 tane daha ver kardeş. Verdi, tamam. Şuradan biraz daha topla. Bir dakika. Şuradan bir set çekelim biz kendimize. Hop. Hop. Bu arada havalar çok soğudu. Sesim de kısılmış olabilir onun için. Adam düştü mü bana mı öyle geldi? Aynen düştü. Geri zekalı mal. Aptal. Orayı zoomlarım zaten. Sizi görmediyseniz. Bir daha geri almanıza gerek yok. Ben orayı size izletirim. Hadi iyi bir YouTuber'ım ya. Yani sizi yormuyorum hiç böyle. <laughs> Egoist oldum biraz. <laughs> Öyle derler bana. Neyse çok gevezelik yaptım. Bir kazma alacağım aynen. Abi demire tıklıyor. Ki al. Obsidyen al bir tane daha. Şu diyayı da şurayı da at. Tamam.
Şunu şöyle koy. Şunu şöyle koy. Çünkü buralardan kırabilirler. Önce kırabileceği yerler diyecekken daha çok üstten kırarlar arkadaşlar. Hop şöyle koy. Ben green ne lan? Allah belanı vermezse İngilizce nasıl olur? <clears throat> Detone olabiliyorum. Onun için kusura bakmayın. Onlar biraz zor gelişir. Çünkü daha onlar obsidian yapmadı. Hop şöyle ortaya gideceğim. Biraz daha diye toplayacağım. Şunu iki seviye yapacağım arkadaşlar. Tamam. 14 tane. Bir tane daha obsi. Abi düşüyordum ha. Bir tane daha obsi yapabiliriz. Vallahi takımlar bir bir kırılıyor. Ben de gapple yaparım arkadaşlar. Hop şöyle. Tamam. Bu arada ses kayması yok. Ben daha önce söyledim. İnşallah ses kayması da olmaz. Bazen ses kayması olan videoyu da atıyorum. Neden atıyorum arkadaşlar? Çünkü videonun kalitesi güzel oluyor yani. Sesi kötü olsa bile kalitesi bayağı güzel oluyor. Şöyle al ve bu arada şeyim de yok. Şeyim var da kılıcım yoktu. Aldım. At şunları. Şurada kalsın. Şunu şöyle koy. At şunu da 4'e al. Okey. Benim ek obsidyen. Allah belanı verme. Sen İngiliz. Yine mi o aynı adam? Hayır. Benim yumurta obsidyen ne lan? Abi ben niye demir attım ki? Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı tinle. Hop yemeğim yok ya. Altından alalım aynen. Altından almayalım. <laughs> Üstünden alalım. <laughs> Ne kadar güzel bir espri. Komik. O yeşil miydi aynen. Önce bir yeşili bitirelim. Mordan korkum yok. Erkek adam mordan korkmaz. Ne alaka ben de anlamadım. Siktir edelim. Hadi gidelim onu bitirelim. Hayır, hayır, hayır. Aldım. Hayır. Eliyle tattı. Eliyle. Neyse tamam. Üstümde kaybedeceğim bir şey yok. Gelsin bakalım benim base'ime. Türk çıktı lan bu da. Türk çıktı. Tamam ben de deton oldum. Biliyorum. Yani gidip sahne gidip ne lan? Abi ya nasıl deton oluyorum ben ya? Egim gitti. Sen de gideceksin kardeşim. Abi kiloları yok muydu gördünüz. Neyse bir daha sararım orayı.
Yavaşça gösteririm ben size. Elendim. İyi bok yedim. Hop şöyle gidelim. Bay bay. <laughs> Onu gidip kırsam mı ya? Tehlikeli abi ya o adam. Abi o adam tehlikeli. Ama işte diyası yok gerizekalı. Abi böyle korkak oynayınca bir şey olduklarını zannediyorlar. Purple yok ki. Abi oyundan çıkmış. Ben bu arada kazma almayı unuttum. Bu adam iyi hatırlattı bana. Abi ne oldu? Elimden gitti. Oha. Neyse 7 8. Gördünüz değil mi? İksir elimden gitti abi ya. Ne güzeldi iksir. Bundan önce arkadaşlar çekmiştim. 3 ay önce. Onu da yeni buldum. Yeni buldum arkadaşlar, attım. Yani atacaktım. Ama bilmiyorum, içimden geçmedi. Çünkü velet velet davranmışım 3 ay önce olduğu için. Çok velet <laughs> hep yiyorum arkadaşlar. Şöyle gideyim, ortada 3 seviye diye vardı bildiğim kadarıyla. Emerald var mı bilmiyorum. Emerald geldi arkadaşlar, biliyorsanız. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Biliyorsanız biliyorsunuzdur. Zeka. Aa, aha Emerald burada. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Selam dayı. Selam canım, ben amcanım. Hop böyle rekt atarım sana. Bu arada siz bilmiyorsunuz ama Oktay Adnan Oktar'ın işte bu. İşte bu proluktur. İşte bu proluktur. Gördünüz değil mi pro'yu? Ha, pro var burada. Ah, aşağı düştüm. <laughs> F5'te yürümeyin bir daha. Abi ben en çok diyalarımı üzülürdüm var ya. Ege'min kırılmasına değil. Diya kazma aynen. 2'ye al. Efficiency ne lan o? Şimdi şurada bir adam vardı, isim gördüm sanki. Yokmuş demek ki. Yanlış görmüşüm. Şurada var aynen. Gidip onun bir kellesini alalım bence. Dünyada yediğim en büyük fake'lerden biriydi bu. Size samimi söylüyorum. Pink bye bye. Bye bye Pink.
Pink orada savaşırken biz onun egg'ini abi düşürdüm. Ölmedi ama. Abi şu adam var. Abi adam lagger mı? Dur atmasın bizi. Şu kim? Abi Pink'i kırdı. Bu yellow mu? Aynen yellow. Abi şu lag'a bakar mısınız? Hoş, hoş, hoş. Abi şu adamın lagına bakın ya. Tamam, bunu da kestik ve oyun bizde. Aynen arkadaşlar. Orada kaçıyor. Şuna bir tane vuralım. Ah be. Değmedi ama neyse, oyun bizde. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şuradan hemen This is Sparta yapacağım. Ellemeyin.
And his name is
Hadi be. Hadi be. Ve gece geç saatte çekiyorum, onun için sessiz konuşuyorum. <laughs> Dur. This is Sparta. Düştü mü? This is Sparta. Gördünüz mü? Spartaküs. Sparta. Neyse işte videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve kesinlikle like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.